Yazmayacaksınız. Küçük yazıyorsunuz arkadaşlar. Niye çıkmadı ya? Bakın arkadaşlar, böyle yazınca e, bir sürü Kalite Network fotoğrafı çıkıyor. Ben de yorum yaptım tabii arkadaşlar.
Burada sokaklar fazla cadar.
Bak böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane reklam var biz Kaan Çetin'in. Öbürlerini de tanımıyorum. Şu direkt Kalite Network'ün kendisi.
Burada sokaklar
Evet, şimdi biz de kanal açacağız. O zaman görüşürüz. Kanalımızı açtık. Şimdi Kalite Network Tincoy'da biz de videomuzu bir atalım.
Burada
Kalite Network reklam Aesirmc Tincoy diyorlar arkadaşlar ama Tincoy. Şu köpek fotoğraflı hesabı kaybettim, ona inanmayın. Çalındıysa da umurumda olmaz. Şey yani ne diyebilirim? I P yazalım. I P de yazdık. Videoda gidiyor arkadaşlar. Kalite N V. Arkadaşlar burada Kalite Network e, ne zaman açılırsa biz her zaman bir kanal açacağız.
Burada sokaklar fazla cadar kovalar memurlar.
Kalite Network ortamı kalite mesela. Bu adam da yeni açmış. Abone olalım.
Burada sokaklar fazla.
Like atalım.
Burada Burada
Kaan Çetin'e gidelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kalite Network'e nasıl başlayabilirsiniz? Şu an sunucumuz açık. Bayağı
Tamam. Başka video yok böyle arkadaşlar. Bu video hızlandırılacak.